Ünlülerin söylenişine geçelim. Tekerlemelerin bir çırpıda hızlı söylenmesi, eskiden ağza çakıl taşı almak, ağza bilye koymak, aba, abla, yaya, abanos. Türkçe'de uzun ünlü yok demiştik. Ancak Adem Adem olmayınca niçin Adem Adem? Akrabanın akrabaya akrep etmez ettiğini. Önemli bir not. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz gün ve bin üç yüz elli üç sayılı Türk harflerinin ee, sen de artık demeden dedene çek bu derdi çekebildiğin kadar tecrübe eğitim kurumlarından ayrılmayın. Hepsi birazdan sizlerle olacak. Tecrübe eğitim kurumlarına hoş geldiniz. Ben Ece Üner. Kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım ve güzel bir yolculuğa çıkacağız. Bakalım neler öğreneceğiz, hangi konularda kendimizi geliştireceğiz. Ünlülerin söylenişine geçelim. Bu arada alıştırmalar, tekerlemeler çok önemli. Tekerlemeler ilk başta komik gelebilir ama doğru sesler ve özellikle de doğru boğumlama, akıcı konuşma ve kusursuz dil alışkanlığının kazanılması için gerekli temel çalışmalardan biri bu tekerlemeler. Tekerlemelerin bir çırpıda hızlı söylenmesi bizim şu anda yaptığımız çalışmalarımız için geçerli değil. Ama şunu söyleyeyim, bunu ilerleyen dakikalarda da sizle bir kez daha paylaşacağım çünkü önemli. Eskiden ağza çakıl taşı almak, ağza bilye koymak veya dişlerin arasında şu şekilde kalem tutmak önerilirdi. Ama şimdi artık kesinlikle ve kesinlikle bunların doğru olmadığı ortaya çıktı. Burada dil tembelliği, çene ve dudakların kullanılabilmesi, aktif kullanılabilmesi için tekerlemeler çok önemli. Tabii orada da çok aşırıya kaçmamak kaydıyla, çünkü o zaman da konuşmanız çok hızlanıyor ve bu da sizin anlaşılır olmanızı engelliyor. Şimdi bizim çalışmalarımızda önemli olan tekerlemedeki tüm sözcüklerin önce tane tane anlaşılır söylenmesi, sonra da giderek artan bir tempoyla akıcılığın sağlanması. A ünlüsü alfabemizin ilk harfi, kalın, geniş ve düz bir ünlü. Dilimizde birbirinden farklı söylenen iki A ünlüsü var. Bunlardan biri normal veya kalın A, diğeri ise ince A. Normal A'yı söylerken dil doğal duruşundan ortaya doğru biraz yükselir. Dudaklar hareketsiz, yanaklar gevşek ve çene açık kalır. Dilimizde normal A'ya diğer A'lara göre daha sık rastlanır. Örnek olarak aba, abla, yaya, abanos, araba, kalın, kafa, badana. Normal A'ya göre daha ileriden telaffuz edilen harf ince A'dır. Söylenirken dil ucu biraz daha diş etlerine doğru uzanır. Dilimize yabancı kökenli sözcüklerden geçmiştir. Örnek alkol, Lale, kahya, dikkat, seyahat, şefkat, kabahat, sıhhat, saat gibi kelimelerde normal ince A birlikte bulunur. Türkçe'de uzun ünlü yok demiştik. Ancak dilimize yabancı dillerden geçen ve söyleniş süresi uzun olan A ünlüsü vardır. Örnek: nane, nadir, name, cahil, sabit, katil, tarih, mavi, lazım, rakım. A ünlüsüyle ilgili tekerlemelere bakalım. Bu kısmını eğlenceli hale getirebilirsiniz. Ayna karşısına geçip tekrar edebilirsiniz. Yanlışlarınızı bulabilirsiniz ve tekrar ederek mükemmel hale getirebilirsiniz. A harfiyle bakalım. Adem'e Adem gerektir. Adem etsin Adem'i. Adem Adem olmayınca niçin Adem Adem'i? Abana'dan Adana'ya abarta abarta, apar topar ahlatla ağdalı avuntucu Ahmak Ahmet'in avadanlıklarını aparanlardan Acar Abdullah'la Aptal Abdi akşam akşam bize geldi. Akan taşlara kara kara bakan adam arada arkada ağlayan arkadaşına kapanan kalaslara baksana diyordu. Altmışar altmışar altlandırılan alttan alta alınmış aydınlatmacılar alışkanlıklarını anlamsızlaştırırlarken alttan alta alınmışlıklarının anlamsızlaştırılmasını anlamlandıramadılar. Akrabanın akrabaya akrep etmez ettiğini, akrabanın akrabaya kimse bilmez ettiğini. Al şu takatukaları takatukacıya götür, takatukalat da getir. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse, takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al gel. Amcam bir aba alıp alacattıracaktı. Acaba abayı alıp da mı alacalattırdı, alacalattırmadan aldı da daha sonra mı alacalattırdı? Gelelim E ünlüsüne. Alfabemizin altıncı harfidir. İnce, geniş ve düz ünlüdür. Konuşma esnasında birbirinden farklı söylenen iki E ünlüsü vardır. Bunlardan birisi açık E, diğeri kapalı E olarak adlandırılır. Açık E ünlüsünde dil ileriye, damağa doğru yükselir. Telaffuz noktası kapalı E ünlüsüne göre biraz daha geridedir.
Dilimizde açık E'ye daha sık rastlanır. Örnek, evet, erkek, esmer, her, emek, efsun, ekmek, ben, eski, elbise. Kapalı E ünlüsünün telaffuz noktası açık E ünlüsüne göre daha ileridedir. Söyleme esnasında dudak kenarları kulaklara doğru biraz yaklaşır ve dil damağın gerisine hafifçe kayar. Ağız açık E'ye oranla biraz daha kapalıdır. Örnek vermek gerekirse gece, pencere, kendi, mendil, benzin, hemşire, genç, elli, mektup, çengi. Önemli bir not. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz gün ve bin üç yüz elli üç sayılı Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkında kanunun harflerin adları bölümünde ünsüzlerin E ünlüsüyle birlikte okunması gerektiği belirtilmiştir. Dolayısıyla ünsüzler okunurken yanlarına E ünlüsü alınarak söylenir. E ünlüsüyle ilgili tekerlemelere geçelim. Burası en zevkli kısmı. Edepli edebi edepsizden edinmiş. El eli, tel teli, sel seli sevse, el ele dervişe hep el verse. Ezineli Emin Emmi'nin kızı ellilik Emine bir eliyle mendilini salladı, bir eliyle elli bini el eyledi. Erzurumlu Efruz Efendi'nin evde kalmış, evlenmemiş ebesi Edirne Emini İskender Efendi'ye evet deyip evlenmeli de mi ev edinmeli yoksa evlenmemeli de mi ev edinmeli? Edremitli ela gözlü Esmer Esma ile Elmacı Efe'nin eşi Eşref Eylül'de el altından emanetçinin eşeğine bindiler. Evet, benim edepli eğitimli Efe beyefendim ne emekçiler emeklerine ne de emekçiler ekmeklerine entrika karıştırılmasına müsaade ederler. Eğer Eleşkirtli eleştirmen Eşref'le Edremitli elekçi Erdi ile Ege'nin en iyi eğercisi biliyorlarsa ben de Ermenekli eskici Erdem Ergene'nin en iyi elektrikçisidir derim. Efendiler, eğer el ele verip de gerine gerine, geri geri giderek, eleme meleme demeden, eleyi elden ele, seleyi selden sele, yeli yelden yele iletmekle ve de ince ipeyi inceden inceden eğire eğire hele ikide bir de heyheylenerek ee sen de artık demeden dedene çek bu derdi çekebildiğin kadar derseniz neme gerek böylesi benim, değil mi efendim? İşte bunun gibi birçok tekerlememiz var ve bu tekerlemeler sayesinde de hem neşeleniyoruz hem de dil tembelliğini önlemiş oluyoruz. Geçelim I ünlüsüne. Alfabemizin on birinci harfi, kalın, düz ve dar ünlü. Söyleniş noktası damağın arka kısmı. Bu ünlü telaffuz edilirken dudaklar kulaklara doğru yayılır ve dil damağın arkasına doğru toplanarak dar bir geçitten havayı bırakır. Örnek vermek istersek ısı, ıhlamur, ızgara, ırmak, ışık, ığdır, sıkıntılı, tırtıl, yırtık.
I ünlüsüyle ilgili tekerlemelere bakalım birazcık. Iğdır'ın ığıl ığıl akan ırmağının kıyıları ıklım tıklım ılgın kaplıdır. Ismarlama ırgat ışıklının ıssız ırmağında ıkına sıkına ıvır zıvırını ıslattı. Isı damda ısınan ırzı kırık ısfahanlı, ımızganan ıslahatçının ıskarmozunu ısırdı. Ispanağı ısıtmadan ılık ılık ısıra ısıra yiyeceğine Iğdır'ın ılık ırmağında ıspazmoza tutulmuş gibi gezen ıstakozları ığıl ığıl avlar, ızgaralar yerim. İzbandut ışıkçı ıstakozcunun ıtırlı ıslak ıstakozlarını ıssızda ızgaraladı. Bunun gibi birçok örnek verebiliriz ve dediğim gibi dil tembelliğini bu tip örneklerle engelleyebiliriz. İ ünlüsüne geçelim. Alfabemizin on ikinci harfi ince, dar ve düz ünlü, telaffuz noktası damağın ön kısmı. Bu ünlü telaffuz edilirken dil damağın iki yanına dayanır ve dar bir geçitten havayı bırakır. Örnek: izci, tilki, ilmik, ikiz, iyi, sinir, bilim, ibadet. Yabancı kökenli kelimelerden dilimize geçmiş ve uzun söylemi iyi ünlüsü vardır. Örnek icat, biçare, veli, ilan, tarikat gibi. Arapça sözcüklerde bulunan nispet i'si de dilimizde çokça kullanılır. Örnek dini, tarihi, merkezi, milli, askeri gibi. İ ünlüsüyle ilgili tekerlemelere geçecek olursak. İbibiklerin ibiklerini iyice iyileştirmek için İstinyeli istifçi İbiş'in istif istiridyeleri mi yoksa İskilipli İspinoz işportacı İshak'ın işliğindeki ibrişimler mi daha iyi bilemiyorum. İpil ipil işleyen, istemli istemsiz iz izleyen İstinyeli istemi işlediği işleri incelediğinde işte işlerim, işte de dişlerim diyerek ibrişimle iğneleyip gösterdi. İbişlememiş mahkemeye gitmiş. Mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi? Biçare Veli, canilerin iptidai idamını izledi. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Tecrübe Eğitim Kurumlarından ayrılmayın.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.